Borsa Kardeşler YouTube izleyicileri ve Borsa Kardeşlerin WhatsApp grubu ekibi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir hissemizi değerlendireceğiz. Bu hissemiz tabii ki de Karsan olacak. Çünkü daha önce yine tahmin ettiğimiz şekilde kırdı ve yukarı yönlü bir hareket başlattı. Bunu tabii ki sizlerle paylaşayım hemen sevgili dostlar. Şöyle fikirlerim grubunda, evet, Tekfen ve Karsan, işte gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, ne zaman paylaşmışım? 30 Mayıs itibariyle paylaştım. Ne demişim? İddialı mı oldu? Bu burada kalsın. Zaman gösterecek. Güncel fiyat 1.81 diye paylaşım yapmışız ve 3 arkadaşımız beğenmiş. Tam bu noktayı kırarsa yukarı yönlü bir hareket başlatır demiştim. Eğer kıramazsa, aşağı giderse 1.67'ler hedef olur diye bilgi notu bırakmıştım sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlar, öncelikle benim sizlerden istediğim, birincisi WhatsApp grubuna gelmek isteyenler varsa aşağıya link bırakıyorum. İkincisi, lütfen bu kanalı takip edin, destekleyin ve desteğinizi esirgemeyin. Bundan sonra daha güzel paylaşımlar, daha güzel hisse analizleri için her zaman desteğinize ihtiyacım olacak sevgili dostlar. Hazırsanız başlıyorum. En başta yaptığımız şeylerden bir tanesini en alt destek noktasını belirlemek. Şimdi şu bölge bizim desteğimiz olarak önce gözümüze çarpıyor. Bir sonraki desteğin sevgili dostlar bu seviyelerde olduğunu görüyoruz. Daha sonraki destek seviyelerini şuralarda bir tane desteğin olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki ufak ufak destekleri bu şekilde hesaba katarsak, hatta şu bölgede bir üst direnç noktasının olduğunu da görüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bakın kaç defa test etmiş, kırdığı zaman da hacimli bir şekilde aşağı doğru kırmış. Sevgili dostlar, hatta biraz daha şöyle açtığımız zaman tam şu bölgesi aslında tam direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Peki şöyle bir defa trend noktamızı çizersek en dip noktadan şöyle yukarı yönlü bir trend noktası çizdiğimizi varsayarsak şu bölgeleri de arada bir test ettiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, şu bölgeleri, dirençleri, destekleri teyit ederek ilerlemiş ve bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırmış sevgili arkadaşlar. Peki bundan sonrası çok önemli. Bakın bundan sonra dikkatli dinleyin. Neden? Çünkü bu bölgede kalıcı olması lazım. Tamam, belki birkaç TL, birkaç kuruş ileri gidebilir. Nereye kadar gidebilir hocam diyecek olursanız, öncelikli 1.93 direnç noktası. 1.93'ten sonra bir satış yedi ve biraz gerileme söz konusu oldu. Neden? Çünkü 1.93'ün satış olduğunu yani buradan anlayabilirdiniz. En başta bu direnç noktasını çizseydik. Peki burayı geçti diyelim. Buraları kırdıktan sonra büyük ihtimal 2 TL'ler hedef olacaktır.
2 TL'lerde hedef olduğu zaman satış söz konusu diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani bu bölgede artık dikkatli olmak lazım. Şu bölgelerde buraları biraz hacimli bir şekilde kırıp 2 TL'ye giderse 2 TL aşılmadığı müddetçe tekrardan aşağı yönlü bir grafik çizme potansiyeline sahip sevgili dostlar. O yüzden kendinize 2 TL veya 1.98, 1.99 stop noktası olarak veya elinize varsa hisse satın sevgili arkadaşlar. 2 TL'lerde tabi yatırım tavsiyesi değildir, ona göre bunlar sadece kendime bir not olarak paylaşıyorum diyebilirim sizlere. Benim Karsan için anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.